Rüyada puta tapmak görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Puta tapmak görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada puta tapmak görmek. Puta tapmak rüyasında agaçtan bir haça taptigini gören, kötü ve münafik biri ile arkadaşlık kurar. Bir rivayete göre, birine yalan söyleyip iftira ederek yaklaşmaya çalışır. Eğer haç gümüşten ise bir kadına layık olmadığı şekilde davranır. Devamını ruyatabirlerikitabi.com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.